Bu yüzün 2004 yılında elinden tuttunuz. Niçin? 2003-2004 eğitim öğretim yılı Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 93-94 Anadolu Öğretmen Lisesi girişliyim. Isparta Gönen Öğretmen Lisesi mezunuyum. Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. Ben üniversiteye girerken KPSS şartı yok. KPSS dediniz. Girdim. Puan dediniz. Aldım. 2005'te görevde miydiniz Sayın Müsteşarım? 2005'te görevde miydiniz?
Görevdeydi. Oo.
Görevdeydi, görevdeydi.
40 tane bakan eskitti o.
2005 yılında öğretmen atamaları müracaatının son günü. Sayın eski Bakan Hüseyin Çelik, Personel Başkanı Remzi Kaya, şu an milletvekili Müsteşar Necat Birinci, üçü bir araya gelerek yönetmek çıkararak benim bölümüme, Türkçe öğretmenliği bölümüne, başka bölümden öğretmen alımı yapıldı mı yapılmadı mı? Yapıldı mı müsteşarım? Yapıldı mı yapılmadı mı?
Sen biliyorsun.
Yapıldı mı yapılmadı mı müsteşarım?
Siz söyleyin, siz söyleyin.
Yapıldı mı? Yapıldı.
Evet.
Cevabını biliyor o.
Mahkeme kararı elimde. Danıştay 12. Daire. Sayın Hüseyin Çelik Bey iptal edilmişti. Hüseyin Çelik Bey'i çok iyi biliyor. İptal edildi. İptal kararı elimde. Mahkeme kararı elimde olduğu halde 2005 yılı tarih 2010 atanamamışım. Atanmak da istemiyorum. Atamayın. Bu diplomayı da götürün. Şuradan diplomamı alayım.
Kızmayın, sinirlenmeyin. Bu bir diplomalar kimsenin diploması değil. Onlar uzun vadede.
Bu diplomayı da emanet olarak gönderin.
Hayır, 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 hayır.
İstemiyorum. Ben kaderim Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değil artık. Kaderim sizin elinizde değil. Kaderim kendi elimde. Bakın, eğitimin nihai amacı şudur. Arkadaşlar hepimiz için konuşalım. Lütfen istirham ederim. Bakın, eğitimin nihai amacı şudur. Ben şunu öğrenmiştim. Vatana, millete zihinsel ve ruhsal yönden sağlıklı bireyler yetiştirmektir. Doğru mu? Bakın, şu intihar eden öğretmen arkadaşlarım. Lütfen çeker misiniz kameraman arkadaşım?
Evet.
Lütfen. İntihar eden öğretmen arkadaşım. 2007 yılında sadece 7 öğretmen. Bakın, intihar eden öğretmen adaylarımız.
Arkadaşlar bunu aklınızdan bile geçirmeyin.
Ataması yapılmayan.
Aklınızdan bile geçirmeyin.
Bakın, 2008'i yazık, yazıktır, günahtır.
Sabırlı olun.
Bunun vebalini veremezsiniz. Şu an ekranları başında yaklaşık 700 bin tane öğretmen adayı yetiştiren anne gözü yaşlı bir şekilde bizi televizyon başında izliyor. Hepsinin ellerinden öpüyorum sizleri yetiştirenlerin. Sizler ağlamayın. Sizi bu hale getirenler utansın. Sayın Başbakanım. Bakın. Sayın Başbakanım. Burada bir temsilciniz yok. Sadece bir müsteşar var. Temsilciniz yok. Kınıyorum. Aldığınız maaşlar helal olmasın. Helal değildir. Gelip burada sahip çıkmanız lazımdı. Bakın.
Evet.
Her zaman, her zaman milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un özü sözü bir o şeklinde söze başlayan başbakanım. İstanbul'da olduğum için İstanbul'daki konuşmanızı veriyorum. Yıl 2002, yer İstanbul. Seçim konuşmanızı dikkatli dinleyin Sayın Başbakanım. Birçok gencimiz, özellikle öğretmen adaylarımız işsiz kaldı. Ülkede eğitim çökmüş, köy okulları kapanmış, merkezdeki okullar bile öğretmen diye can çekişiyorken sen sınavla öğretmen seçmeye kalkıyorsun. Bıraksana genç öğretmenlerimiz gitsin, çalışsın. O kadar sene beklet, sonra al. O adamda heves kalır mı? Sayın Başbakanım, siz bu sözleri söylediğinizde ben 22 yaşındaydım. Şimdi 30 yaşındayım ve şimdiden ayrılmak üzereyim. Siz
Bir saniye.
arkadaşlar lütfen. Bakın, 2003-2004'te okulu bitirdim. 2003-2004 yılında biz okulu bitirdiğimizde anne karnındaki bebekler şimdi okullu oldu. Ben hala okulum bekliyorum. Okul değil, mezara gitmek de istemiyoruz. Öyle bir şey de yapmayız zaten. Biz mezara değil, okulumuza gitmeyiz. Biz intihar etmek istemiyoruz. Biz bu vatana, milleti yetiştirdiğimiz evlatlarla iftihar etmek istiyoruz. Sayın Müsteşarım, Şubat ataması, bakın Abbas Bey lütfen hepimizin derdi, lütfen istirham edin.
Toparlayın lütfen.
Bakın Eylül ayı 20 bin öğretmen alıyoruz diyorsunuz. Doğru mu? Doğru. 10 bini sözleşmeli, 10 bini kadrolu. 10 bin sözleşmeli zaten mevcut çalışan öğretmeni adı değişiyor, kadroya geçti. Dışarıdan öğretmen alımı var mı? Yok. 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 10 bin tane dışarıdan sözleşmeli öğretmen aldık. Kaç kişi aldık? 10 bin kişi. Şubat ayı. Sayın Bakan çıkıyor. 10 bin kadrolu öğretmen alıyoruz. Eylül'de kaç tane sözleşmeli almıştık? Tutuyor 10 binde kadroya geçirdik mi? Bakanımız çıkıyor. 30 bin tane öğretmen alımı yaptık. Yuh be! Kamuoyu bu şekilde kandırılıyor be. Bakın. Ben 6 yıldan beri köyüme çok az gidiyorum. Sadece bayramlarda gidiyorum. Niçin? Niçin? Köye her gittiğimde artık kahvede, sokakta sen daha atanamadın mı? Okuduğunda ne oldun? Sen ne yaptın diyorlar. Bunun cevabını vermek güç. Şu an dershanede çalışıyorum. Çocuk sözelden ilk bine girmiş. Gidebileceği en yüksek yer Türkçe öğretmenliği. Yazdıramıyorum ben Türkçe öğretmenim. Hocam senin gibi olursam ne yapacağım diyor. Neyi tercih ettireyim ben üniversitede bana girecek öğrenci? Bana bu soruyu soruyor ya. Hocam sizin gibi olursam ne yapacağım ben? KPSS kazanırım ne yap? Oğlum okuma mı değil? Öğretmenim.
Evet.
Utanıyorum.
Evet.
Bakın.
Lütfen toparlarsanız.
Toparlıyorum. Bunlar hepimiz ortak sorun Abbas Bey. Şu an kimse fazla konuştuğuma rahatsız değil. Hepimizin ortak sorunu.
Hayır.
Bakın. 2005 yılında mahkeme iptal etmişti Hüseyin Bey'in, Sayın Hüseyin Çelik'in yaptığı şeyi. 2005 yılından beri bekliyorum. Sayın Muharrem İnce makamınızda ziyaret ettik. Elimizden tuttu, neyi yapmamız gerektiğini göstermişti. Müsteşarın yanına, Türkçe İlköğretim Bölüm Başkanı'nın yanına gittim. 2006 Mart ayı, dinleyin arkadaşlar. Benim mahkeme kararım var. Atayacaktınız dedim. Bana denilen şu. Mart'ın 28'inde sizin atamanız yapacağız. Zaten mahkemeye verdiniz, kazandınız, haklısınız. Atamanızı yapacağız. 2006 Mart geçti, 2007 Mart geçti, 2008 Mart geçti, 2009 Mart geçti, 2010 Mart geçti. 5 yıldan beri KPSS hazırlanıyorum. Evliyim. Çocuk yapamıyorum ya. Eşim de sınav hazırlanıyor çünkü. Çocuk yapamıyorum. Yaşım 30 olmuş. Askerliğimi yapmadım. Gecikti. Geçen yıl gittim. Sınav kazanacağım diye. Sayın Başbakan diyor ki üçer çocuk yapın. Nasıl yapalım bu durumda? Sayın Başbakan, sizin oğlunuzun gemiciğinde tayfaya ihtiyaç varsa bakın hep tayfa. Sizin oğlunuz gemicinde çalışarak.
Evet, teşekkürler. Evet. Evet.
Son olarak lütfen.
Tamam. Biz sayın veliler de var burada.
Lütfen Sayın Abbas Bey son olarak.
Sen yeterince kullandın söz hakkını, buyurun. Bak ondan sonra söz hakkı vermiyor demeyin.
Son olur.
Evet, siyasete girmeyin.
Bakın.
Kendi.
Siyasete girmiyorum.
Evet.
Elimde belge var. Ünal Yarımağan imzalı Yükseköğretim Kurulu merkezinden.
ÖSYM Başkanı.
Evet. 2005 yılında sözleşmeli ve kadrolu alınan Türkçe öğretmenlerin sayısı 3114 olması lazım. 69 puanı olan adayın sıralaması 2900. Benim puanım 70.50 idi. Yani 70,5'tu. Bana verilen şey de 71.523'te kaldı söyleniyor. Hayır. 2900 kişinin puanı 69 ise benim puanım 70,5'sa 3100 küsür kişi atanmışsa benim atanmam gerekiyordu. Ben bunu mahkemede de kazandım. Beni kazandığım halde atamıyorsunuz. Daha hala ben neyin mücadelesini vereyim? Ben de mi çıkıp kafama sıkayım?
Yok yok, Allah korusun öyle bir şey yok.
Ya Allah korusun öyle bir şey yap. Ne, bakın, bakın. Abbas Bey, bunlar acı gerçeklerimizdir. Bunları konuşmamız lazım arkadaşlar. Bunları konuşmamız lazım. Bir öğretmen adayımız. Bakın.
Arkadaşlar karamsar olmayın. Buyurun.
Bakın.
Evet.
Bakın Abbas Bey.
Toparlayın lütfen ama.
Toparlıyorum. Son olarak.
Bak son cümleniz yoksa keseceğim. Evet.
Son cümlem.
Evet, son cümle.
Ne diyebilirim ben bu durumda? Ne diyebilirim?
Tek.
Şu durumda bakın şu durumda son cümle nasıl izah edeyim? Abbas Bey lütfen.
Evet.
Abbas Bey lütfen.
Çok dolusunuz, çok haklısınız ama başka dolu arkadaşlarımız var.
Bakın tamam. Küçükken size ne olacağınızı diye sormuşlardı. Bana sorduklarında öğretmen olacağım dedim. Onun için öğretmen lisesine gittim 93'te. Farklı bir liseye gitseydim, sağlık meslek lisesinden liseyi bitirdim, öğretmendim. Üniversite okumama gerek yoktu. Sağlık memuruydum, özür diliyorum.
İnşallah olursunuz, olacaksınız da.
Veterinerlik lisesine gitseydim veterinerdim.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Buyurun. Buyurun, tamam.
Bakın Sayın Başbakanım, çıkın ve delikanlıca cevabınızı verin.
Bakın. Teşekkürler, buyurun.